E, malumunuz Kahramanmaraş bölgesinde yüz kırk beş kişi müracaat etti. yüz kırk beş kişinin içinde tabi bizlere de e, soruldu bunlar, e, değerlendirildi. Genel merkezimiz tarafından Cumhurbaşkanımız e, teveccüh gösterdi. Te, arkadaşlara sekiz kişiye e, tevdi edildi bu görev. Rabbim yollarını açık eylesin. Memleketimize hayırlı hizmetler etmeyi nasip eylesin. Eski listeden olmaması e, hususu tabi Cumhurbaşkanımızın takdirinde. Belki onlar da daha değişik yerlerde değerlendirileceğini ümit ediyoruz. Üç dönem kuralı vardı. Bizim Bakan Bey zaten hiç müracaat etmedi Mahir Ünal. E, bugüne kadar onun da yapmış olduğu hizmetlerden dolayı huzurlarınızda tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Gerçekten çok büyük hizmetler etti. İnşallah devamını Mevlüt kardeşim e, devam ettirir. Elbistan'ımıza hep biz bölgemizden olsun, içimizden olsun diyorduk. İşte içimizden bir adayımız var şu anda. İnşallah hizmetleri e, Mahir Bakanımın kaldığı yerden devam ettireceğini ümit ediyor. Rabbim inşallah başarısında devamını diliyoruz. Teşkilat olarak hiçbir endişemiz yok. sekiz sıfır diyoruz İnşallah. Ee, biz bu konuda en ufak bir tereddütümüz yok. Yani liste konusunda hiçbir sıkıntı, yani e, teşkilatın söylemiyle ilgili belki hariçten bir şeyler duyuyorsanız bunlar tamamen e, yalan sözler, bizi bozmak için ya, söylenen sözler. Teşkilat bizim listemizin tamamen e, Kahramanmaraş olaraktan arkasında, hiçbir eleştiriye e, söz konusu değil. Teveccüh biz e, gezdiğimizde, inanın bunu samimi olarak söylüyorum. Vekil Bey'le, Mevlüt kardeşim vekil adayımızla da sürekli geziliyor. E, zaman zaman benim bürokrasiyle olan ilişkili şeylerden dolayı, süreci yönetmemden dolayı e, bazen bulunuyorum, bazen bulunamıyorum. Kendisine e, affına sığınaraktan söylüyorum. E, inanın biz daha önce de e, teşkilat olaraktan çadırları, konteynerleri, gençlik kollarımız, kadın kollarımız sürekli e, geziyorduk. İftar Ramazan boyunca da bunu e, süreklilik gece gündüz devam ettirdik. Cumhurbaşkanımızın e, tercihine saygı duyacaklarını, hiçbir konuda bir eleştiriye mahal vermeyeceklerini yüzde doksan sekiz derim yani. Hiçbir konuda eleştiri duymadık yani.
Adaylar belirlendikten sonra da e, bu süreçte de yine en ufak bir e, aksi yönde, yani eleştiri konusunda karşılaşmadık. E, sizler karşılaştınız mı bilmiyorum ama biz belki e, şunu söyleyebilirsiniz. Seçip mi gidiyorsunuz? Allah şahit hiçbir yeri tercih etmeden gecenin bir vaktinde pat çat, çat kapı derler ya. Ve Ramazan boyunca ben çat kapı çok birçok çadıra gittim. Ramazan boyunca. Şu anda da sahada sürekli vekil adayımızla dolaşılıyor. Ben böyle e, karşı gelecek ya da eleştirecek bir konu duymadım. İnşallah başarımız birlik ve beraberlik içinde devam edecek.